Belirdik yine tertemiz.
Ben yazıdır kadere hüsnü perişanı, sonu gelmez yine de bitemez ümitler. Ama yoksa bahçemine.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte takipçilerimizle birlikte challenge yapacağız. Yanımızda S K Soslu Kılıç, e, Sagopa Kajmer dediğimiz.
Hazır mı? Bir, iki,
Hadi bakayım. Al bir de buradan yak. Kapasite meselesi bak, perde kapanmış.
yirmi beş like bekliyoruz bu arada videoya. Çünkü e, artık dediğim gibi kanalın ismi değişti. Yeni kanalın ismi Green Fox B S S oldu. E, bir milyonuna ağırlık vereceğiz. Onun haricinde yanımızda Brave Zeus var. Ensar var. Ensar aramızda en gelişmiş arkadaşımız.
Sen yetkili bir abiye benziyorsun.
O zaman yavaştan mobları kesmekle başlayalım. O zaman hadi gidelim. Orduca geleceğiz. Şunları öldürelim. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz açıldı. Orada sayımız gittikçe çoğaldı. Reklam yapma kimse yapmıyor yani, reklam ben görmedim. Dediğim gibi arkadaşlar Discord sunucumuzun sayısı çoğaldı. Ee, siz de gelip reklam ücretsiz yapabilirsiniz. Biz de abone oluruz yani. Biz ekipçe abone olabiliriz. Yani ekipçe dedim, bizim moderatörler ekipçe abone olabilir. Onun haricinde Bilsan sesli sohbetleri bulunmakta. Bilsar'ın hakkında çok kişiler konuşuyor. Ee, oraya gelip siz de bizimle sohbet edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şunu da diyeyim. Böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atın. Son günlerde görüyorum bayağı yorumlar geliyor. Yorumlarınız için teşekkür ederim şimdiden. O zaman Stick Bug'ı başlatalım mı yoksa şey keselim mi ya Pineapple'a gidip. Stick Bug'ı başlatalım o zaman. Tamam, Mondo'ya gidelim.
Onu da öyle keselim arkadaşlar. Zaten canı çok az kalmış. Bu arada V Q S B'yi on bir level yaptım. Çok işe yaradı. Start rate'i bu arada V Q S B'ye basacağım. Discord'da oylama açtım. Yorumlarda da gördüm. Biriniz, yani iki kişi galiba tabii B bastım demiş. Ben aslında Paton B'ye basacaktım ancak gördüm ki herkes diyor V Q S B'ye bas diyor. dört tane V Q S B geldi. O yüzden V Q S B'ye basacağız. Ensar ölmüş bu arada. Dediğim gibi ondan sonra iki gün, üç gün sonra büyük ihtimal Start rate'e basarım. Şu an sayımız beş yüz elliymiş. Tamam, buradan da balımızı aldık. Şimdi ben bütün arılarımı şeyi, e, ballarımı arkadaşlar trade harcıyorum. Trade'i de Paton B'ye basacağım. Paton B on bir level yapacağım. Onun haricinde diğer arılarımı da on level üstü yapmayı planlıyorum. O zaman Stick Bug'ı başlatmaya gidelim. Şöyle ineyim ben şuraya. Başlatalım o zaman.
Bir gece dayadım kapıyı silahın namlusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa. En çok sevgimi verdim en
Ha, varmış hesap, tamam iyi. Hızlıca kestik bunu. Hızlıca gidelim Clover'a. Bugün inşallah ee, bir kaç yapacağız? E, beş altı milyon yedi milyon yapmayı planlıyorum. Şeyi yükseltmek istiyorum amuleti. Yoksa güzel olmaz yani. Video bari açtık o kadar. Orada benim niye skor gelmiyor ya? Neyse zaten bu baştaki skorlar olduğu için çok işe yaramaz. Burayı kesmemiş miyiz ya? Neyse. Hızlıca bunları keselim. Bu arada hızlandırmayacağım. Hiçbir yeri kesmeyeceğim. Oraları bu şekilde izleyin ki e, tadını çıkartın. Nasıl kestiğimizi falan görürsünüz. Nerede yaşadığımızı.
Bunu da hallettik. Bambuya gidip geliyoruz bakayım. Bu şekilde buraya da aldık. Bu arada oyun kasmaya başladı. En son çok Tadpole şeyi var ya. Arısı var. Mantisleri keşke kesseymişiz. E şu anda bir sıkıntı yaşatmaz bence. Rahatça alıyoruz bakalım. Üstünlüğümüzü koruyoruz. Her zamanki gibi. Bu arada arkadaşlar arılarımda değişiklik yaptım biraz. Ee, Red Hive'a dönüştürdüm her şeyi. Her, yani bütün arıların neredeyse Red Event haricinde olsun. Onun haricinde Baby Bee sayısını ikiye çıkarttım. O da benim işime yarayacak çünkü. Baby Bee bayağı işime yarıyor. Canları keserken olsun. Bu arada video önerinizi aşağıda bekliyorum. Custom P C'ye başlayasımız var aslında. Custom P C güzel olur gibime geliyor. Sıfırdan başlarım oyuna. Ya da e, T M Park Tycoon'a başlayasım var. Güzel Tycoon oyunlarınızı bekliyorum yorumlarda. Güzel bir Tycoon videosu çekelim. E, Osman'la birlikte çekmek istiyoruz. Osman'la uygun oyun bulursak tabii ki. Takipçilerimizle bir saniye videoları gelecek bu arada. Yani aslında zaman bulduğum sürece sizlerle birlikte videolar çekeceğiz. Dediğim gibi böyle videolara katılmak istiyorsanız aşağıda Discord sunucumuz var. Siz de gelip bizimle oynayabilirsiniz. Video dışı da oynuyoruz hep birlikte. Bu arada arkadaşlık isteklerim doldu. Yani arkadaşlık yerim doldu. Onun için yer açacağım. Ekleyebilirsiniz beni. Abi şu dönen şeyler çok sıkıntı ya. Tamam, bunu da kestik. Oylalim oylalim. Eyvallah. Aldım mı lan, alamadım. Nereye gitti? Pineapple'a gitti.
Devam ver, durmak yok. Öleceğim ben ya. Vallahi öleceğim. Biri daha öldü. Ben de öldüm. Biraz bekleyek de Allah gelsin bunlar aşağıda ne yapıyor lan? Yana bak lan. Aslanlarım benim be. Geldim geldim. Engin nerede kaldı ya? Bu arada biraz bunu zor keseceğiz galiba ya. Öyle gözüküyor. Hayır hayır hayır. Çok iyi. Tamam, yarısına kadar indirdik canını. Yarıya kadar. Yerdeki dönen şeyler çok sıkıntı abi. İnsanlardan pis pis hayvan gibi vuruyordur. Biz ondan razıyız. Durmak yok, durmak yok beyler, hadi. Öleceğim. Vallahi ölüyorduk. Hadi beyler bunu da kesek ya. Tamam, bu da kesildi. Oğlum yarısı içeri gitti bunlar. Şey, neyse zaten çok bir şey çıkmıyor. Önemli olan şey skor. Hadi beş milyon yapalım ya. iki dakika, üç dakikamız var. altı milyon da yapabiliriz aslında. Benim hiçbir şey nerede ya? Tokeni yok. Öleceğim.
Herkes öldü oğlum. Şimdi kim kalmıştı? Soslu kılıç mı kalmış he? Arılar bizim enerjileri, enerjileri çok düşük ya. Harbiden acı. Baksana bizim, bizim arılar gelene kadar benim yarı canım indi ama. Vallahi öleceğim, yine öleceğim. Hoş üstüme lan. Hüseyin Bolt gibi koşuyor zaten. Zargan herif. Tam burada dikenler falan gitti. Hadi beyler vurma devam, vurma devam, vurma devam. Gel öldüm. S K da öldü. Tamam. Tam oldu. Tane daha başlatabiliriz aslında da yok ki. Hop. Kanka öleceğim, öleceğim, öleceğim. Bana koşuyorlar, bana koşuyorlar. Koş lan koş, onun üstüne koş. Ölmediğimiz şeyler kalmadı ya. Ensar nerede ya? Ensar bizi tatmış. Dur yeğenim dur. Ver vurabildiğiniz kadar bırak da bari. Ha, Ensar da geldi tamam. Ensar bizi satar mı ya? Ben ölecek galiba. Lan oğlum bir gidin lan. Bakayım. Bomb polen, blue polen. Eskisi daha iyi ya. Bakıyorum da şöyle. White polen eskisi daha iyi. Çünkü white polen kasmamız biraz zor oluyor. Coconut'ta. O yüzden eskisini aldım. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün takipçilerimizleydik. Ensar bu arada senin ayağı aşağı düştü. En son sonra kurtarırsın. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.